Merhaba arkadaşlar, yayladan herkese selamlar. İki gün bir düğünümüz vardı, düğüne gittik. Koyunlar sahipsiz. Koyunun içinde 3 tane aslan var. Ben olmadan da köpekler sürüyü güdebiliyor. 2 saat önce geldim. Sürü evden uzaklaştı. Maşallah bu yaylada bu sene yani her gün yağmur yağdı çok şükür. Yağmursuz bir günümüz geçmedi. Yo, ben küçüklüğümden beri bu yaylalardayım. 5 yıl arayla tek gelmedim. <laughs> Bilmiyorum o aralarda bir şey oldu mu olmadı mı. Ama yani böyle sınırsız bu yıl full yağmurlu geçti. Affedersiniz. Şöyle döndüreyim, yukarı tarafa gideyim yavaş yavaş. Buralar da güzel yeşermiş. Bozo beni gördü. Kuyruk salladığına göre tanıdı. Çarkıyı da tanıdı. Yavaş gelin, koyunu ürkütmeyin. Ah, beni özlemişler. Hadi gelin. Gel. Kuzu. Ya. Dur bu. Çarkı bozun yavrusu gibi duruyor. Evdekiler bozoyu bağlıyordu. Bağlama taraftarı değilim dedim. Açın. Mesela bu pezevenk bozoyu iyi eğitiyor. Gerçekten yani bu hangi yöne gitse bozo onunla birlikte gidiyor. Bu bozoyla 10 numara bir çoban köpeği oldu. Küçüklükten beri bununla. Bazen kavga da ediyorlar. Kavga edince bozo bunu tutuyor. Bir şey olmuyor buna. Kere, hı? Ama bu zırnayla kalktı. Bozoya bir tişört. Bozo. Ayakları sekiyor.
Bugün de yağmur var. Kırmızı dişi de geldi. Ben kapatayım, bunlar çekim yapmama izin vermiyor. Biraz da rüzgar var. Ya, koyunlar zaten doymuş. Gidelim. Bu da koyunun sisi. Burada nereye gidiyorsun? Git bir bölgeyi tara gel. Hadi koş. Seni gidi deli. Bunlar ilk başta anlaşamıyordu, sonra alıştılar. Zırna. Boz orada. Kiri? Hı? Tamam hadi. Bunlar Bozo'yla iyi ikili oldu. Bunlar böyle köpekler tutunca bırakmıyorlar. Çarkı. Çarkı üstünde zaten sürüde oldu mu kurt sürüye gelemez. Bu kadar iddialı konuşuyorum gerçekten yani. Çarkı bırakmıyor. Kapıyı da yavaş yavaş onun da yıldızını parlatacak yakında. Gel buraya gel. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şarjım çok yok. Yaylada biliyorsunuz her gün yağmur yağıyor. Gerçekten şarj etme şebeke sıkıntımız çok var. Her gün yağmur yağıyor.